So to start, I went to Domino's dot com, designed my pizza, added it to my shopping cart, and here I am on the uh, checkout page. Now I chose gift card as my payment type, then I'll click place order. Now I'm on the gift card payment page. Now of course I don't actually have a Domino's gift card yet, so I'll go to coin card dot endrix dot com. I'm gonna place my, uh, I'm gonna purchase a Domino's gift card using Bitcoins. So I'll enter my address, my email address. That's the email address where the gift card uh, will be sent. And I'll choose Domino's Pizza gift card. Now you could also choose a PayPal payment, in which case uh, the Bitcoins are um, converted into dollars and sent directly to your PayPal payment or to your PayPal account. For this video, I'll choose a Domino's Pizza gift card. Now the total of my order was seventeen dollars and thirty-seven cents. Unfortunately, Domino's uh, doesn't allow um, pennies in the uh, in the gift in the gift card amount, so I'll round up to the next uh, dollar, an eighteen dollar gift card. Now, uh, when I click see the detailed prices, it'll show me uh, that the Domino's gift card itself costs eighteen dollars. There's a thirty-six cent convenience fee for using the service. So the total is eighteen dollars and thirty-six cents. Uh, convert that into Bitcoins at the current Mount Gox uh, exchange rate. That gives you nineteen point one two Bitcoins. So that's uh, exactly what I want to do. It seems like a good price, nineteen point one two Bitcoins. So I'll click continue. And that generates me a new uh, Bitcoin address. Now I'm using the Chrome Bitcoin extension, so the address turns into a link, and I'll just click that link and tell it to send the nineteen point one two Bitcoins. I'll click send. Alright, so the Bitcoins are on their way. Now I'll click this link here, I've sent payment. So it shows me that uh, they've received my uh, Bitcoins and uh, have to wait for a couple confirmation blocks. So I will pause the video uh, so we don't have to all wait for that. So I've waited for the confirmation blocks and I refreshed the
Her taraf kene. Bakın canlı canlı. Yollar hep kene. Zararlı kene mi, zararsız kene mi bilmiyorum. Ama her taraf kene dolu.
Bir ümit yüreğimde, hep aynı cesaret. İçimden bir ses der, sabret, sabret. Onca düşün arasında, yıllar ardından geriye bana kalan yine hüsran.
Ben geçen yıl gay olduğumu e, tweetledikten sonra sosyal medya üzerinden tahmin edebileceğiniz linçlere maruz kaldım. Ama sokakta beni gördükleri zaman cesaretimden dolayı to- e, tebrik edenler de oluyor. Ne tebrik istiyoruz ne de linçler. Sadece benimle ilgili söz söyleme hakkını sana kim verdi diye sormak istiyoruz. Hem ülkeyi yönetenlere hem de bizi yönetmeye çalışanlara. Şair ne diyor? Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Rol yapanlar, kendini saklayanlar, evin içinde ne yapıyorsanız yapın ama sokakta belli etmeyin e, diye baskıya boyun eğenler, boyun eğmek zorunda değiliz. Dimdik yürüyeceğiz. Aslında her yürüyüşümüz bir onur yürüyüşü ama onur ayında daha da dik yürüyeceğiz. Suç değil, e, yanlış değil, ne yanlışız ne de yalnız. L G B T kimliğimize sahip çıkıyoruz.
Metresi olmak mı yoksa fakir bir adamla bir aşk yaşamak mı?
Zengin adamın metresi olmak.
Neden?
Fakir annesi sevsin hocam, işim yok fakirle benim.
Eyvah.
Fakire alerjim var.
Ya aşk olursa?
İstemiyorum fakir hayatımı. Ne aşk ya aşk aşk yalan, kusura bakmayın.
Diyelim ki oldu.
Bir erkeğin maaşı ne kadar olmalı sence?
Ben kendim bugün hesapladım, aylık altmış bin lira taksi parası veriyorum ben. Sadece taksi.
Nereye gidiyorsun aylık altmış bin lira taksi?
Eğitime, okula, oraya buraya.
Güzel. Yani bir erkeğin maaşı ortalama ne kadar olmalı?
Bence
Senle evlenebilmesi için.
ben çok masraflıyım. Benim için bir milyon. Bak çok, çıta bence çok büyük de değil. Türkiye standartlarında bence bir milyon da bir şey değil.
Bir milyon maaşı olsun bana yeter diyor.
Yeter. Benim aile de zengin ya.
Öyle mi?
Evet.
En kötü sen ona bak.
Güneş yok ama.
Ha ben bakmam, o bana bakacak. Hayır.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bu sorular sana bir yerden tanıdık geliyor. <laughs>
O yüzden
<laughs> Göktürk Göleti'ne geldim. Şuradan araç yukarı çıkış yeri var. Beyefendiye diyorum ki engelliyim, yüzde seksen yedi engelliyim, yürüme engelim var benim, yokuş yukarı çıkamıyorum ya da herhangi bir şekilde uzun mesafe yürüyemiyorum. Sağlık raporlarım mevcut. Şuradan eşim beni bıraksın, iki dakikalık yol şuradan. Açmıyor kapıyı. Şu dubaları da kendi koydu, sonradan koydu dubaları. Şu yolu da açmıyor bana. Diyor ki burası size uygun değil. Siz buraya niye geldiniz? Şurası bize uygun değilmiş, yani bizim gibi engelli vatandaşlara uygun değilmiş. Buradan beni içeri almıyor kendisi. Şu anda polis ekiplerini aradım. Polisler geliyor şimdi. Buranın müdürün adı neydi? Günay'dı değil mi? Beyefendi bile demek istemiyorum. O kadar canımı yaktı. Şu an sinirim çok bozuk. İçerideki de Ömer Bey kapıyı da yüzüme kapattı. Hiçbir şekilde içeri giremezsin diyor. Polisler gelse bir halt yapamayacaklar zaten diyor. Öyle burada bekliyorum. Bakın ailemle geldim. Bir yaşında oğlumla, beş yaşında oğlumla ben burada böyle bekliyorum.
Bu aynı zamanda bayram paylaşmaktır, bir araya gelmektir. Ben de buradan bütün e, halkımızın bayramını tebrik ediyorum. Bayramımız mübarek olsun. Daha güzel bayramlara arzu ettiğimiz daha güzel huzur, barış, mutluluk içerisinde, birlik, beraberlik içerisinde nice bayramları Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Doğrudur, ben de diyorum tarihi günlerden geçiyoruz. Ee, yıllardır e, özellikle ülkemizde ama özelde de bölgemizde, Diyarbakır'ımızda e, gözyaşları vardı, hüzün vardı. Bayramlar istediğimiz şekilde, düğünler, bayramlar e, istediğimiz şekilde kutlanmazdı. Ama şükür elhamdülillah Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir irade ortaya koydular ve o iradenin E, paralel Sayın e, Devlet Bahçeli de Rabbim sağlık sıhhat versin, güzel bir e, el uzattılar ve o ele karşılık da çok güzel bir hareket daha meydana geldi ki e, Öcalan da e, hakkını teslim etmek lazım. Bu ele karşılık barış elini uzattılar ve örgüte çağrıda bulundular. Silahların susması gerektiğini, herkesin bin yıldan, bin yıldan beri burada kardeş olduklarını, bugüne kadar ne yapıldıysa kazanç olarak e, bu topraklarda Malazgirt'ten bu yana Kürtlerin ve Türklerin beraber olduklarını, neyi kaybettiysek beraber kaybettiğimizi defalarca Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız tarafından zaten ifade edildi.
O nedenle bu zokayı kimsenin yutmaması lazım. Ee, ben Selçuk Özdağ olarak konuşuyorum. Ee, ve diyorum ki e, bütün partiler, milletvekilleri e, vebalini taşıyacağız biz bunun. Sorumluluğunu taşıyacağız. Ben anayasa değişirken arkadaş aradım parlamentoda. Ee, dediler ki Türkiye çok zengin olacak. Ee, Türkiye çok özgür olacak. Cari açık azalacak. Paramız çok değerli olacak. Pasaportumuz kıymetli olacak diyorlardı. Ve ben evet oyu verdim. O zaman hayırcıydım ama evet oyu verdim. Pişmanım. Özür diliyorum milletimden. O nedenle yarın da pişmanlık duymamak için ben bu iktidarın getireceği bir anayasa değişikliğine, bir iç tüzük değişikliğine ve bir siyasi partiler yasası ve seçim kanunu görmeden, görsem bile bunun teminatını bulmadan evet deme taraftarı değilim efendim. Yani o nedenle çok dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Efendim söyledim yasalara, kanuna. Biz hatırlarsınız iki bin yirmi üç yılında otuz maddeyi şart koşarak Cumhur İttifakı'nda yer aldık.
Biliyorum.
otuz maddemizin, bırakın otuz maddenin bir maddesinin gerçekleşmesini, aksi artı otuz madde daha eklendi. Yani halihazır yönetim bu konularda çok mahir. Efendim.
Sayın Genel Sekreterim, heyet giriş yaptı, bilginiz olsun.
Kim kim geliyor?
İyi Parti mi? İyi Parti.
İYİ Parti mi geliyor? Tamam, hemen siz cümlenizi tamamen biz kalkalım efendim.
Evet, evet. Evet. Yani biz bu konuda çok güvenilirliği olmadığını, ancak dediğiniz gibi meclisin öne çıkarılarak denetim mekanizmalarını mutlaka devreye sokarak bu işi götürmemiz lazım. Çünkü demokrasi sadece bir fazla değil, çoğulculuktur.
Tabii.
Yani senin bir fazlan var diye kırk dokuzunu hiçe saymak doğru değil.
Tabii. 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 Çoğunlukçuluk değildir.
Evet, evet.
Çok doğru söylüyorsun efendim.
Asla istemiyoruz.
He, Kanal İstanbul'a biz de biz de biz de biz de biz de hayır diyoruz.
Bir de davamız kitabı. Evet. Evet. Evet.
Ve Kanal İstanbul'la ilgili partiyi kurar kurmaz ilk bir çalıştayı biz yaptık.
Evet.
Sayın Başbakan Başbakanlığa geldiğinde de onu durduran ve onu yürütmeyen heyetin içerisinde ben de vardım.
Evet. Evet.
Sayın Erdoğan'la da ilk çatışmalarımızdan bir tanesidir efendim.
Evet. Evet.
Bak benim başımı belaya sokma! Ya kardeşim.
Ben gördüm, ben de memurum, rahat ol.
Şerefle vurdurtmam. Çekil şuradan, çekil. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Ya yanlış yapıyorsunuz. Sen yanlış yapıyorsun.
Ya beni dinliyor musun? Beni dinliyor musun? Ya beni iki dakika dinle ya. Ya iki dakika dinle beni. Ya bir dakika. İki dakika.
Memur lan o! Diyemezsin lan! Diyemezsin!
Allah belanızı versin.
Sakin olun, sakin olun.
Aslen Yozgatlıyız. kırk senedir Bayburt'tayız. Eşim yirmi beş sene önce rahatsızlandı. Bel fıtığı, bypass dedi. Yardım etmek zorunda kaldım. Yeri geliyor çıraklık yapıyorum, yeri geliyor yemeğini yapıyorum, yeri geliyor çayını yapıyorum. Öyle yardımcı oluyorum. Bir dağ gibi arkasındayım. Ondan sonra gençlere de sesleniyorum. Eşinizi yani yokuşta bırakıp da kaçmayın.
Arkasına destek olun. Hayat müşterektir.
Sizi burada görenler şaşırıyor mu?
Şaşırıyor, evet şaşırıyor gelenler, bayanlar şaşırıyor. Bir de bana çok iyi geldi. Şey ben e, okumam çok yavaştı. Mesela ehliyete girdim, ehliyeti kazandım. O, arabayı da güzel sürüyorum. Arabaya da çok faydası oldu sanayinin. Güzel sürüyorum yani, ehliyeti kazandım. Şoförlüğüm ilerledi. Dediğim gibi ilk yokuşta bırakıp da kaçmak değil yani, hayat müşterektir. Eşine destek olacaksın. Sırtını, sırtında bir dağ gibi arkasında duruyorum yani öyle.
Hem yemek pişiriyorsunuz hem çıraklık yapıyorsunuz.
E, evet, evet.
Sizi zorluyor mu bu?
Yok yok zorlamıyor. Çok güzel. Yemek yapıyorum işte. Bugün de gördüğünüz gibi kuru fasulye yaptım, çay yaptım. Öyle çayını çorbasını yapıyorum. Her şey güzel. Güzel geçiniyoruz.
kırk yıllık evliyiz. yirmi beş yıldır sanayide bana eşim yardım ediyor. Ee, çalışıyoruz ve yemek yapıyor, çorbamızı yapıyor, çayımızı yapıyor. Ondan sonra ben ondan gurur duyuyorum. Tanıyanlar e, şaşırmıyor ama yabancılar gördüğü zaman şaşırıyor. Ee, biz de açıklıyoruz yani çırak bulamadığımız için eşim yardım ediyor yirmi beş yıldır. Ondan şu anda memnunuz yani. Gelen giden memnun yani. İş, müşteriler de memnun. Ee, bir sıkıntı yok şu anda.
Sanayideki işimi bitirdim. Bir eve uğrayıp geleceğim. Çalıştırayım. Hadi görüşürüz.
Get off the bin, you racist bastard, yeah. Oh, you welcome to Cork,
Yes, thank you, sir.